Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine Fikirtepe'deyiz. Şu an Mandıra Caddesi üzerindeyiz. Benim daireyi aldığım yerdeyiz. Aksu İnşaat'ın yapmış olduğu. Hemen Fevzi Paşa durağının oradayız. Sizler için bugün de geldim. Takriben önümüzdeki hafta tatile çıkacağım. Son durumu göstermek için buraya gelmiş bulunmaktayım. Sizlerin takipleri benim için önemli. Dediğim gibi ayın 30'undan sonra da Hatay bölgesine gideceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada D bloğun 15, 16. 17. katına çıkıyorlar. Arkadaki blok tamamlanmış. Aksu İnşaatı değil ama burası. Bayrağı dikmişler. Bundan sonra kaba inşaata geçecek. Arkadaki blokta şu an çalışma yok şantiyede çok fazla, dediğim gibi. Benim blokta da yok. Şu an gördüğünüz gibi zemin, dükkanlar zemin, zemin birinci kat, ikinci kattalar hala. Arka tarafta da bir çalışma yok. İşçileri görüyorum, yani çoğu oturuyor. Yani beton dökümü zaten yok. Demirci çalışmıyor. Şu an bu şekilde. Ama diğer bölgedeki inşaatlar için konuşulduğu zaman özellikle Torkam'ın yapmış olduğu, Kiptaş'ın yapmış olduğu proje hızlı bir şekilde ilerliyor. Şu an beton döküyorlar şantiyede. Şuradaki AB blokları için de konuşulduğunda arkadaşlar, AB blokun son durumu, en son gelinen hal. Şuradan bakalım. Giriş kat seviyesinde. Evet. Bu şekilde sizler için gösteriyorum. Diğer bloklara bakıyorum. Şu an. Bugün eşimle geldim. Merve. Evet, Kiptaş'ın yaptığı projelerde de görüyorsunuz. 11, 12, 13, 14, 15, 16. kat. Arka bloklar. Bugün cuma. Cuma olmasından mütevellit pazar var.
Ben karşıdaki mağazaya girdim ya. Tişört alacağım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Süptaş'ın yaptığı projenin arka blok da bitmiş. Şu an dış cepheye başlıyorlar. Diğer öndeki blok son kata çıkıyor. Bu da ön tarafta. Arka bloklar bitmek durumunda. Kavası bitmiş. Bakın şu aradaki bloğun da dış cephesi bitmiş. Tuğlalar örülmüş. Şu an taş yönüne başlıyorlar. Buradaki inşaatlar çok hızlı ilerliyor. Dediğim gibi. Şu aradan size göstereceğim. Mineye kadar olan inşaatlar çok hızlı ilerliyor. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin. Kısa bir video çekiyorum bugün. Teşekkürler, kolay gelsin.